Amca şimdi köyde bazı anılar var. Unutulmayan anılar var. Bu anıları biz gençlere ışık tutması, önümüzdeki gençlere ışık tutması bakımından bu geçmişteki dedelerimizden kalan anıların bazılarını biliyoruz ki sen çok iyi biliyorsun. Bunları anlatmanı istiyoruz. Mesela bir tanesi Boşnak Dayı. Boşnak Dayı'nın bir anısı var. İstersen onunla başlayalım. Buyur.
Teşekkür ederim. Ben de önce herkese hayırlı günler dilerim. Şimdi anlatacağımız mevzi geçmiş zamanlarda olan büyüklerimizden, bazı kendilerinden duyduğumuz, bazı başkalarının anlattığı şekilde <clears throat> kendilerinin sevilen, o adamların konuşmalarını sevildiği için işte bazı bu yerlerde anlatılıyoruz. Hoşumuza gidiyor. O yüzden ben de şimdi Osman Hoca'nın isteğine göre Boşnak Dayı'nın bir mevzusu var, onu anlatacağım. <clears throat> Kamyonların daha yeni çıktığı zaman otobüsler falan yok. Araba, insan daha yeni araba almış. O arabayla işte Konya'ya gidiliyor, Bozkır'a gidiliyor. Bir cumayı köylüler Bozkır'a gitmişler. Tabi Boşnak Dayı da daha hiç böyle arabaya falan binmediği için <clears throat> araba onu tutmuş giderken. Orada başı döner gibi falan olmuş. Söylemiş ya beni araba tuttu diyorlar. Araba tutmamak için bir hap var. Onu alalım da demişler. Sen onu iç. Ondan bir iki tane iç. O tutmaz demişler. Hapı alıvermişler buna. Vermişler. Onların haberi yok. Geri döneceğinde ne kadar içileceğini bilmeden 80 tanesini birden atmış bu. Araba tutmasın diye. Arabaya biniyorlar. Ak yokuşu geçtikten sonra Boşnak Dayı daha önce hiç kimsenin yanında hava falan, türkü falan çağırmadığı halde arabanın üstünde bir değişiklik olmuş buna. Başlamış hava çekmeye. Hacı Hoca Efendi de varmış, Kamil Hoca Efendi. Bakmış ulan buna bir şey olmuş, buna bakın demiş. Bu hava çekmeye başlamış gayrı. Kendini aşağı falan atıver, bunun hareketi değişti demiş.
Bu devamlı durmadan hava çekiyormuş. Hocanın yanına yaklaşıyormuş. Hocam beraber beraber söyleyelim. Bir sen söyle, bir ben söyleyeyim diye devamlı hava çekermiş. Kamil Hoca rahmetli de şu ocağı kör olasıca şunu çekin yanımda ya şunu. Sahip olun buna, aşağı düşür, atar kendini falan demiş. O vaziyette böyle hava çekerek hiç kesmeden köye gelmişler. Okulun altında araba durmuş, orada inmişler. Orada az bir inecekler var. Bu da orada inmiş. Okulun yanından yolda giderken İşkodur da Kamil dayının hanımı orada kapının orada bekliyormuş. Onun kocası da arabadaymış ama o geride kalmış. Sormuş Mustafa dayı öyle hava çekip geliyor kendi başına. Sormuş Mustafa dayı bizim adam da geldi mi demiş. Geldi geldi demiş, hazır ol geldi demiş, hazırlan demiş. Ondan sonra eve geliyor. Evde yine başlıyor böyle değişik havalar, türküler söylemeye. Mahallenin kadınları birikmiş, buna ne oldu filan bir de soruyorlar. İşte araba tutmuş filan diyorlar. Teslim abla, Hasan Çavuş Teslim abla, buna ayran içilelim demiş. Gitmiş evine bir tas ayran doldurmuş gelmiş. Mustafa dayı şunu bir iç, iç demiş. Yok Teslime, sen içmeyin sıra ben de içmem. Beraber şuraya otur yanıma, ben seninle beraber içeceğiz <laughs> demiş. Böyle bu kadar.